Ramazan geldi. Şöyle bir şey düşündük. Yani Türkiye'de ilk olacak bu pidemiz. Herhalde Avrupa'ya bile yoktur bu böyle bu büyük pide. 6-7 metre pidemiz. Böyle bir sunum yaptık. İnşallah şeye başarırız yani bir şeylere. 2 saat sürdü. Çok zor. Kolay değil. Bayağı zorlaştık yani. Hep beraber, çocuklarla beraber bu başarıyı getirdik. Tek parça. Tek parça sunumumuz ama çok zor oldu. 2 saat. Vatandaş çok şey oldu. Mahalle karabalık oldu. Fotoğraflar çekildi. Bayağı bir şey oldu. Hedefimiz bunun biraz daha büyüğü.
Hedefin kaç metre?
Hedefim
10 metre.
8. 8'e çıkmaz da 7, 70, 80 bu civar. 8'e çıkmıyor. Standartımız bu.
İlk defa görüyorum. Böyle bu kadar şey ilk defa görüyorum.